T V elli beş kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir programla karşınızdayız. Ben Erdem Yıldız, yanımda Caner Akınözel. Yine harika şeyler sizlerle paylaşacağız. Evet Caner, yine kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet Erdem, futbol çok güzel, spor çok güzel, hayat bir felsefe, futbol da bir felsefe. Ee, biz seninle bunu ikisini bir arada yürütebildik. Ayrıyeten seninle tekrar buluşmak çok güzel bir his.
Çok teşekkür ederim.
Programa başlamadan önce, içeriğine başlamadan önce bugün altı Şubat. altı Şubat'ın bizim toplumumuza derin bir anlamı var. Ee, Hatay depremi, son yüz yılın en büyük depremi gerçekleşti iki sene önce bugün. Depremde hayatını kaybedenlere rahmet, gönüldeki yarayla hayata tutunanlara sabırlar diliyoruz.
Tamam.
Evet Erdem.
E, hashtaglerimiz de burada yazıyor arkadaşlar. Yine duygusal bir program oldu, başlangıç oldu bizim için. E, altı Şubat unutmuyoruz ve T V elli beş e, kanalına buradan e, bu paylaşımlar yapacağı için şimdiden çok teşekkür ederiz. E, T V elli beş kanalı olduğu sürece biz sizlerle bu paylaşımları yapmaya devam edeceğiz. Sizler bize izledikçe, destek verdikçe de eminim ki e, bu program daha farklı yerlere gelecektir. E, öncelikle bu harika açılış için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çünkü ülkemizi derinden etkileyen bir e, yaraydı bu. İnşallah e, bir daha aynısı tekrarlanmaz. Şu an bile anlatırken tüylerim diken diken oldu. E, bu kadar bence hüzün bizim için şimdi yeterli olsun ve programa başlayalım Caner.
Olur Erdem.
E, ilginçtir ki Samsunluyuz ve ilk maç altı Şubat, yani kötü bir e, örneklendirme olacak ama e, Samsun Hatay maçıyla başlıyor. E, aslında bu e, bu olay biraz daha beni duygusal yaptı sanırım. E, Samsunspor'la Hatayspor'un haftanın ilk maçı olması yani biraz daha beni etkiledi.
Çok enteresan. Çok manidar. Çok manidar.
Evet. E, Samsun Hatay maçıyla lig başlayacak. E, Hatayspor şu an e, durumu kötü.
Hı hı.
E, Samsunspor bu hafta biliyorsun Başakşehir'den dört tane gol yedi.
Hı hı.
E, onlar için de aslında e, yedek e, ağırlıklı bir kadroyla çıkmak zorunda kaldılar. Çünkü Dimata kart cezalısıydı. Emre Kılıç sakattı.
Hı hı.
E, Luvoro Sakkalı zaten ilk kırk beşinci dakikada çıktı.
Hı hı.
E, bu maç hakkında ne düşünüyorsun? Ne olur?
Ee, ben Samsun'un İstanbul deplasmanlarında e, etkili oyununu, bilindik oyununu gösteremediğini düşünüyorum. Ya biraz etkileniyor herhalde e, İstanbul deplasmanlarından.
Evet.
Ben Samsunspor çekiniyor demiyorum ama o oyun yansıtamıyor. Tamam, Galatasaray'a karşı iyiydi. Puan kaybetti. üç puan kaybetti.
Doğrudur.
Beşiktaş'a karşı Beşiktaş'ın çok kötü olduğu bir dönemde galibiyeti kaçırdı.
Evet.
Bence kazanabilirdi.
Ki evde de zaten Beşiktaş'a yenilmişti.
Evet. Eyüpspor'dan yine bir farklı bir mağlubiyet aldı.
üç tane yedi.
Aynı şekilde Başakşehir'de çok
Ya sanki bir İstanbul takımlarına karşı bir tutmayan bir kötü bir enerji var.
var, var, var. Ama yeni takım hep yani Transfer yasağı olan bir takım. Kesinlikle ne olursa olsun bu sene tam destek, hep destek. Bu takım şu an ligde kalmayı garantiledi mi Erdem? Bence garantiledi.
Garantiledi.
Ee, bu saatten sonra o kalan on altı maçını da kaybetse de hep destek verilmeli. Kazansa destek verilmeli. Çünkü elinden gelenlerini yani canının dişine takıp hepsi gösterdi Raif Hoca ile beraber. Ben böyle düşünüyorum.
Nacizane e, biz aramızda konuşurken Caner hep şey diyordum ben. Hadi Raif Hoca çıksın da şimdi yine işte amacımız ligde kalmak desin diyordum.
Hı hı.
Benim dediğim senaryoya geldik işte. O kafadan çıktık, artık Avrupa hayalleri kurabiliyoruz.
Evet. Evet.
Ee, Samsun maçıyla e, Hatayspor'un maçı, işte Samsun Hatayspor maçı ligin ilk maçı olacak. Hatayspor için zor bir deplasman Samsun.
Hı hı.
E, bence iki takım için de kolay bir maç olmayacak. Ama e, ben de burada sana biraz daha katılarak Samsunspor'u bir adım daha önde görüyorum.
Zor maç. Bence favori Samsunspor kazanacaktır kendi sahasında, seyircisinin önünde. Ee, taraftarın desteği önemli.
Bir de şöyle bir şey var, özür dilerim lafını böldüm. Hatayspor artık risk alacak. Çünkü düşme potasından kurtulması gerekiyor.
Hı hı.
Risk alması da belki bu hafta Samsunspor için bir, bir nevi artı olabilir.
Ya Hatayspor lige ilk çıktığı gibi, ondan sonraki sene gibi e, istikrarını koruyamadı.
Evet.
Deprem de yine tekrar Allah rahmet eylesin.
Evet. Yani hala Mersin'de oynuyor maçlarını biliyorsun.
Mersin oynuyor.
Evet.
Ne kadar dayanabilirsin ki?
Yani.
Başka bir ilde e, zor.
Tabii ki.
Hatayspor'a da kolaylıklar diliyoruz, başarılar diliyoruz ama Samsunspor'umuz temsilcimizin kazanmasını diliyoruz.
Yani Samsun Hatayspor maçıyla ligimiz başlıyor. O zaman ben cumartesi gününe geçiyorum e, Caner.
Hı hı. Hı hı.
E, Beşiktaş zorlu Sivas deplasmanında biliyorsun malum kış ayı. E, Sivasspor deplasmanı her zaman kış aylarında biraz zorlu serüven olmuştur.
Hı hı.
E, ben öncelikle T F F'nin burada maçı yani öğle saatlerinde üç dört gibi yapmasını beklerdim ama akşam yedide yapıyor. Demek ki burada hani havayla alakalı bir durum, öyle ağır bir durum söz konusu değil ama halihazırda şu an e, Türkiye genelinde bir kar yağışı var. Yani bu maçın ben ihtimal olabilme düşüncesi de var aklımda aslında. Ama oldu ki iptal olmadı diyelim. Sivas Beşiktaş maçı nasıl geçer?
E, ben önce sana bir, seni destekleyen bir olaya dikkat çekeceğim. Şimdi Galatasaray ile Fenerbahçe niye kullanıyor ikisi?
Dörtte yapıyorlar.
Yani niye dörtlü yapıyorlar? Niye hepsi bir demeçlerinde Sivas deplasmanları, e, daha önce Malatya deplasmanları olduğunda Elazığ deplasmanları dörde alınıyor da şu an Beşiktaş iddiasız olduğu için mi?
Evet.
Yani Beşiktaş'ın sporcunun canı yok mu veya diğer sporcuların canı yok mu?
Evet. Yani şimdi Beşiktaş'ın orada üç tane oyuncusu ya da, ya da Sivasspor'un üç tane oyuncusu kendi evinde olsa bile Sivas'ın oyuncusunun da bir canı var normal dediğin gibi.
Evet.
Ya onlar da bir sakatlık verebilir.
Bu T F F'nin çifte standarta kesinlikle düzenleme getirmesini istiyorum, diliyorum.
Kabul edilebilir bir şey değil. Yani doğru.
Değil, bence de değil, bence de değil. Beşiktaş bir türlü istikrar yakalayamadı Erdem ya. Bu hafta bay geçti, bakalım ne olacak.
Yani El Musrati'yi de verdi Monaco'ya.
El Musrati verdi, Ndour gitti.
Evet. Endo Fiorentina'ya gitti.
Fiorentina'ya gitti. Ee, Beşiktaş çok iyi başladı. Süper Kupa'da beş sıfırla Galatasaray'ı yenerek başladı.
İşte yanıldıkları nokta orası işte.
Herkes evet.
Dediler ki bunlar bize Galatasaray'a beş tane attık. Tamam biz de, yani biz de transfere gerek yok dediler.
İki sene şampiyonda. Heh, bak bu çok önemli bir şey. Bazen çok iyi başlarsın ama o, o anki gazla eksikleri göremezsin. Sana rehavet gelir böyle. Hayatında zaten o tadı buradadır zaten. Bu görmezden gelmek başarı anında. Asıl soru başarılıyken hatalarını görebilmektir.
Doğrudur.
Beşiktaş kaçırdı bunu.
Doğrudur. Ee, ikinci bölümde devam edeceğiz. Evet, tekrardan karşınızdayız. Ee, Caner, Galatasaray Adana Demirspor maçı bu hafta. Galatasaray için e, zorlu bir Antep deplasmanı vardı. Selçuk Hoca'nın çok beğenmiş olduğum Antepspor bayağı bir iyi futbol oynadı. Ama Galatasaray'ın burada eksik olan yanları biraz daha ortaya çıktı. Son haftalarda Galatasaray çok gol yiyordu. Sanki gol yememe endeksine büründüğü için de çok kötü bir futbol çıktı ortaya. Galatasaray iki haftadır gol yemedi. Bakıldığında e, şimdi Antepspor'un e, oyun bence yapısı bayağı iyi. Selçuk Hoca ciddi anlamda benim çok beğendiğim bir ivme katmış Antepspor'a. Galatasaray'ın eksik oyuncuları, evet Galatasaray'ın eksik oyuncularının e, bazı bölgelerdeki sıkıntıları yaşadığını bariz belli ediyor artık.
Takım olmuş. Evet.
Yani e, derler yani S O S veriyor.
Hı hı.
Adana Demirspor hani matematiksel olarak ligden düşmese bile, yani nacizane çok özür dilerim yanlış anlamasınlar ama yani benim nezdimde artık Adana Demirspor'un buradan bir dönüşü yok. Ee, Galatasaray için belki kolay bir maç gibi gözükebilir ama e, sence Galatasaray'ın son haftalarda oynamış olduğu futbol e, izleyicilerini, Türk futbolunu tatmin ediyor mu?
Ee, Galatasaray'a ben iki tane paragraf açmak istiyorum. İki tane parantez açmak istiyorum. Bildiğimiz Galatasaray dinamikleri. Ee, yıllardır bize öğrettiği, gösterdiği Galatasaray dinamikleri. bir sıfır olsun bizim olsun. Kötü bir oyun ama sonuç alan bir Galatasaray var. Ee, biz bunu son yıllarda çok net görüyoruz. Bir de şöyle bir Galatasaray var. Ee, S O S, S O S veren Galatasaray var.
Evet.
Tedirgin olan bir Galatasaray var. Bu da mümkün. Biraz sanki ben Galatasaray'da bu havayı gördüm. Sana katılıyorum. Biraz heyecan yapıyorlar.
Oraya sana şöyle bir, bir noktada değineceğim. Fenerbahçe'nin sanki açıklamaları, oyuncuların açıklamaları, Fenerbahçe'nin transferleri, Galatasaray taraftarının transfer istemesi sanki burada bir hani dokunmuş gibi sanki.
Etkilenmişler. Evet. Hı hı. Hı hı.
Sanki Galatasaray Fenerbahçe aynı puanda, altı puan sanki önde değil ama böyle hani gerideymiş gibi bir hava var.
Evet. Hı hı.
Yani Galatasaray sence bu psikolojiyi e, önceki yıllarda mesela bu Okan Buruk iki yıldır şampiyonluk, evet doğru, bunda bir sıkıntımız yok.
Hı hı.
Ama sanki bu sene yani e, puan farkı belki de eşit olsaydı bu kadar agresif ya da bu kadar öyle kötü futbol olmayacak gibiydi sanki.
Ee, Galatasaray nasıl çözüm üretti buna? Yine tekrardan tarihine bakarak nasıl yapıldığına buna.
Enerji vererek takıma, kimya vererek ne yaptı? Alvaro Morata transferi, Mario Lemina transferi e, takıma enerji verir mi? Bence Lemina çok verir.
Ciddi anlamda verir.
Lemina çok verir.
Ki şu an en büyük sıkıntılardan biri, zaten sürekli seninle konuşuyoruz bu konuda. Gabriel Sara var. Torreira'nın orta sahadaki yetersiz oyuncu değişiklikleri.
Hı hı. Evet.
Mesela çıkan oyuncular, giren oyuncular alakası yok.
Evet.
Burada Lemina ya cidden şunu diyebilir artık. Tamam Sara sen git kardeşim ileride takıl. At araya iki tane pasını. Ya da kes havadan bir ortanı. Yani arkam bende diyebilir mi? Diyebilir.
Diyebilir. Şimdi şöyle bir şey oldu Galatasaray'da. Ee, Lemina Torreira orta sahası, önlerinde Sara, değişimli Mertens, Barış, Yunus, Osimhen, Morata. Ee, şimdi bu
Güzel bir stoper alırsa.
şimdi bak ben bunları saydım. Şimdi biz yani Adana Demirspor dedin sen düşecek falan yani tabii ki yani Adana Demirspor da güzel bir kulüp.
Hı hı. Yani matematiksel olarak yok ama hani nacizane yanlış anlamasınlar.
Evet.
Benim nezdimde buradan dönüş yok.
Evet.
Yusuf Sarı'yı da Başakşehir'e verdiler.
Evet. Bence de öyle. Şimdi yani Arsenal, Manchester City görse bu kadroyu bir silkeler yani bir. Çok keskin bir kadro şu anda.
Evet.
Keskin bir kadro. Burada Galatasaray nasıl lige geri dönüş yapacak? O bildiğimiz ritimli tempolu oyununu e, sergileyecek mi? Bu Adana Demirspor maçı pek kısas değil.
Ya belki hani şey hala değil. Dediğin gibi bu biraz daha idman havası gibi bir maç olacak. Benim nezdimde. Çok özür yanlış anlamasınlar ama.
Evet.
Yani burada belki Galatasaray üç tane dört tane atabilir. Belki bir sıfır yenebilir. Galatasaray bu maçı yenebilir ama buradaki futbol onlar için örnek verecek bir futbol olmayacak.
Galatasaray neyi yapıyor derden? iki üç ayda bıraktı. Topsuz oyunu. E, pozisyonsuz futbol. E, geçişler. Torreira top rakipteyken aldığı pozisyon. E, Mertens'in top rakipteyken veya top Galatasaray'dayken yaptığı pozisyon dağılımı.
Pres, ön pres.
Mauro Icardi'nin eksikliği. Mauro Icardi varken bu arada evet psikolojik bir de taktiksel de bu arada.
Evet, eksikliği. Psikolojik biraz. Evet.
Taktiksel demişken Erdem, e, Beşiktaş Fenerbahçe konuşurken fazla taktiğe girmedik. Galatasaray'ı taktiksel değerlendiriyoruz. Galatasaray biraz seviye olarak ligin üstünde mi acaba ya? Bana öyle hissettim ben.
Ya şimdi şöyle bakıldığında Caner'cim, e, Avrupa'da mağlubiyet yok.
Fark ettin mi sen de bunu? Hı hı.
Ligde mağlubiyet yok. E, yani birinci sırada. Avrupa'da playoff'ta oynası sonuçta Avrupa'da yoluna devam ediyor. E, zaten Türkiye Kupası'nda artık hani bir şekilde muhtemelen gruptan çıkacaktır. E, yani kadro yetersiz diyoruz, aslında yeterli gibi de.
Evet.
Ama burada hani bu kadronun ileriye dönük. Yani çünkü şu an sınav daha yeni başlıyor. Yani e, okul gibi bakalım buna.
Hı hı.
Şimdi okulun birinci ayı, ikinci ayı biraz daha ilerliyorum. Üçüncü ayı, sınav haftası vesaire. Aslında Galatasaray için sınav haftaları yeni başlıyor. Şimdi Avrupa'daki playoff maçı, ligdeki maçlar, Ziraat Türkiye Kupası maçları. Hani ciddi anlamda burada çok zorlu bir zorlu bir serüven bekliyor.
Ee, Peki Galatasaray'ı taktiksel olarak inceliyoruz. Yani Galatasaray ligin zaten bir tık üstünde, bunu iki senedir de gerçek bir şey bu.
Evet.
Objektif bir şey bu. Bunu herkes kabul etmesi lazım. Ama neden Avrupa'da bir başarı gelmiyor? Sana sorum.
Yani ben her zaman aynı yere değiniyorum. Belki e, izleyicilerimiz de bu konuda belki bana kızacak ama bu işte e, Türkiye'deki futbolun ne kadar insanları aldattığını gösteriyor. Yani seviye anlamında.
Evet.
Avrupa seviyesinde ciddi anlamda değiliz. Yani bugün Galatasaray gidip Rigas'a hani üç sıfırdan üç üç, Dinamo Kiev'e işte iki, pardon iki sıfırdan iki iki, Dinamo Kiev'e işte üç birden üç üç, Malmö aynı şekilde.
Malmö'ye son dakikada berabere.
Tabii ki Beşiktaş'ın işte hani yirmi dört kişilik, yani bakıldığında şimdi Beşiktaş Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde kaç takım var? otuz iki değil mi?
Evet.
yirmi dörtte playoff U E F A'dan otuz iki yirmi dört daha ne yapıyor Caner? elli altı. Beşiktaş elli altıya giremiyor. Hani elli altı kişilik o takıma giremiyor.
Fenerbahçe son dakikada giriyor.
Son dakikada o tabii Braga Lazio o golü atsa, offside olmasa, ya buradan İvan Bey'e selam olsun.
Braga aslan
Beşiktaş Fenerbahçe bu şekilde yani rövanşı almış oldu Braga'dan.
iade itibar aldı Fenerbahçe'mize de.
Aynen.
Fenerbahçe reis.
Ben sana şeyi soracağım. Ee, Abdülkerim'in sarı kart mevzusu açıklandı. Yani bununla alakalı e, P F D K'ya gitmiş.
Evet. Hı hı.
Yani e, bakıldığında daha önceden aklıma gelen bir Vedat Muriç olayı var.
Evet, Fenerbahçe'de geldi.
Yani bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Ee, artık profesyonel futbolda, endüstriyel futbolda taktiksel amaçlı bu kartlar normalleşti. Ee, buna ceza vermek için samanlıkta iğne aramak gibi.
Aynen.
Yani herkes yapıyor. Abdülkerim yaptı, Torreira da yaptı. Ee, sadece Galatasaray
Evet arkadaşlar, kapanış bölümüyle karşınızdayız. Ee, Pazartesi günü Trabzon Eyüpspor maçı. Ee, bu hafta içerisinde e, Ziraat Türkiye Kupası'nda Trabzonspor iki iki berabere kaldı. Eyüp Zorlu Konya deplasmanda üç bir yenildi Caner. Ee, iki hafta içinde kaybeden takımın e, karşı karşıya gelmesi. Ki bakıldığında Eyüpspor, Arda Turan, e, Trabzonspor'da Şenol Güneş. E, iki takım içinde zorlu bir maç olacağını düşünüyorum ben. E, bu maç hakkındaki düşüncelerin nelerdir?
ee, bu iki taraflı da incelenmesi gereken bir müsabaka. Çok merak ediyorum. İki takım için de gerçek bir sınav olduğunu düşünüyorum bu müsabakanın. Şenol Güneş ilk geldiğinde bir enkaz aldı. O kadar yatırıma rağmen bir enkaz aldı. Toparladı artık. Son üç dört haftadır Uğurcan'ın performansı olsun. E, takımın artık Şenol Hoca'nın oyununu benimsemesi olsun.
Evet.
Trabzonspor çıkışa geçti. Eyüpspor maçında bakacağız Trabzonspor'un hangi durumda olduğunu, hangi seviyesinde olduğunu. Haftaya onu daha iyi yorumlayabiliriz Trabzonspor'un hangi seviyesinde olduğunu.
Doğrudur. Hı hı.
Eyüpspor'a özel bir parantez açmak istiyorum. Arda Turan'dan dolayı.
E, Manisa Spor, Galatasaray Manisa Spor'u kiralıyor iki bin yedide. Tekrar Galatasaray'a geliyor. Kaptanlığına yükseliyor yirmi yaşında. Yüksek bir bonservis bedeliyle Atletico Madrid'e gidiyor. O takımın önemli parçası oluyor.
Best.
Yıllar sonra, yıllar sonra Barcelona Real Madrid hegemonyasını sonlandıran takımın önemli parçası oluyor.
Best.
Barcelona'ya çok yüksek bir bedelle transfer oluyor. Sonra ülkemize dönüyor. Şimdi müthiş bir kariyer değil mi Erdem?
Çok iyi. Yani ben orada tek, o kariyerde tek orada bir Başakşehir dönemini belki aradan çıkartabilirim.
Müthiş bir kariyer. Ya düşüşe geçtiğim dönem orada.
Artık yani o final, o bitirmiş orada.
Evet. Şimdi on sene profesyonel futbolda son on yıla baktığımızda hangi hocayla çalışmak istersin deseler bana Simeone, Enrique'yi ilk ona sokarım.
Yani bir de hangi takımlarda oynamak istersin bir profesyonel futbolcu olarak? İşte Atletico Madrid, Barcelona, bunları sayar insan yani.
Evet. Hangi futbolcularla oynamak istersin deseler Xavi derim, Iniesta derim, Messi derim, Falcao derim, David, David Villa derim.
Messi derim aynen. Agüero derim.
Yani derim de derim yani.
Sayılır yani.
Yani Arda Turan, Neymar derim. Hepsiyle oynadı. Arda Turan'la çok büyük tecrübeler var. Ki görüyoruz ki e, çok iştahlı teknik direktörlük konusunda. Cidden bir şeyler vermek istiyor. Olgunlaşmış bir Arda Turan. Arda Turan'ın hangi seviyede olacağını çok merak ediyorum ben ya. Nasıl yapacağını.
Ki ikinci ligde şampiyonluk, e, yeni bir lige çıkılmış. Bu ligde de ciddi anlamda başarıları oynattığı futbol söz konusu. E, Ahmet Kutucu'nun eksikliği dikkat çeker mi Eyüpspor'da?
Ya ben şöyle düşüneyim. Tekrar yine Arda Turan'a bir saygı e, videosudur bu. Çünkü çok müthiş bir e, kariyer öyküsü çiziyor teknik direktörlük açısından. Futbolcu da iyiydi bu arada. Ahmet Kutucu gitsin, Berke Özer gitsin, Mehmet Yan gitsin, Robin Yalçın gitsin, Halil Akbunar gitsin. E, hiç fark edeceğini düşünmüyorum. O bir sistem düşünüyor, bir takım düşünüyor, bir parça düşünüyor. Mesela Ahmet Kutucu gider, kim almıştı eski Trabzonsporlu? Umut aldı.
Umut'u aldılar.
Bak Umut da mesela iyi şeyler yapacak.
Eski Kasımpaşa'da gol kralı.
Umut da güzel şeyler yapacak. Bu da Arda Turan'a yazar. E, futbolun artık sadece futbolcularla değil, sadece on bir kişiyle değil, bir inançla, bir teknik direktör takımı, bir yirmi iki kişiyle oynandığını Eyüpspor bize gösteriyor.
İnanç biraz.
Çok iyi şeyler yaptılar. İnşallah Samsunspor'umuzun üstüne çıkmadıkları sürece başarılı olmasını diliyoruz.
Evet. <laughs> Yavaş yavaş programımızın sonuna geliyoruz Caner. Ee, girişte de bahsettiğimiz gibi altı Şubat e, bizim için e, e, Hatay, e, Malatya, Adıyaman, Diyarbakır.
Hı hı.
E, ülkemiz inşallah tekrar böyle e, sıkıntılı bir süreçten, dönemden geçmez. E, senden de birkaç e, kapanış cümlesi istiyorum. E, buradan e, tekrar e, tüm bu sıkıntıyı yaşayan herkesin tekrar geçmiş olsun, başları sağ olsun dileklerimi iletiyorum. E, futbol aslında bir nevi e, ya da spor aslında bir nevi bu tarz acıları bizim için biraz daha hafifleten bir durum. E, nacizane sizin de acılarınızı, e, düşüncelerinizi hafiflettiysek ne mutlu bize. E, kapanış için sözü sana bırakıyorum kardeşim.
Şimdi Şimdi denecek bir şey yok Erdem. O anı şimdi biz anlıyoruz desek anlayamayız. Orada yaşamak gerekiyor. Yaşayan e, arkadaşlarımız oldu. Yaşayan, hayatını kaybeden insanlar oldu. Orada tanıdıklarımız oldu, bildiklerimiz oldu. Biz ne dersek diyelim onları asla anlayamayacağız. Allah bir daha bu ülkenin başına böyle felaketler vermesin.
Amin.
Ee, yok ya, diyecek bir şey yok Erdem. Zor bir şey. Bütün hayatını kaybedenlere rahmet diliyorum.
Zor bir durum. Ee, amin. Yani dileriz ki e, tekrar aynı hadiseler yaşanmaz. Ee, yani sözlerin artık tükendiği noktadayız. Ee, önümüzdeki programlarda e, siz değerli izleyicilerimizle tekrar görüşmek ümidiyle, dileğiyle. E, lütfen e, bu konu hakkında, e, yaşanan hadiseler hakkında, işte nacizane üzüntülü süreçler hakkında e, insanlara biraz derman olabildiysek, yani onlara bir, bir nevi tebessüm yaratabildiysek, e, elimizden geldiğince hepinize teşekkür ederiz. E, sana da teşekkür ederim kardeşim, güzel dileklerin için.
Ben de teşekkür ederim.
E, bizimle kalın, T V elli beşte kalın, hoşça kalın.